Merhaba arkadaşlar. Kanalım gittiği için bu kanalda kanal açtım. Bu kanalda kanal açtım. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Oyun videoları böyle böyle gelecek inşallah. Amin. Kazanacağım bu oyunu. Ölürsek de ölürüz bacı yani. Korku yok. Ölürsek de ölürüz yani. Bu arada benim param vardı. Şimdi benim param vardı ama ben bu oyuna girdim. Eğlencesine. Öylesine girdim işte. Ne tutarsa ölürsek de bismillah deriz, ölürüz yani. Sonuç yok yani. Öyle. Yani işte ben bu hayatı zaten şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de ölürüz yani hocam yani. Bir sorun yok ya. Yani ben iyiyim, bir sorun yok yani. Kurtulursam ses gitmedi arkadaşlar. Ben öyle yaptım. Arkadaşlar bu arada kazandım. Kazandım. Bizim bir keresinde sakat abi vardı. Sakattı yani. Adam felçti. Oyunda. Oyunda, evet oyunda. Sonra ben diyorum ki biz ittik falan adamı. Adam ölmedi. Tam parkur oyunda öldü. Sakattı. Böyle böyle tekerlekli sandalyeyle ilerliyordu adam oyunda. Oyuncu 34. Bu kazanamaz. Çünkü 34 diye bir numara yok yani. O yüzden 34 diye bir numara kazanamaz yani. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. Sadece bir yıldız var. Yok, şemsiye mi yıldız mı vardı, onda öldüm. Çok iyiyim, izleyin bak. Abi izle. Oyuncular lütfen oyun yerlerine. Oyunumuz yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık. Yeşil ışık kırmızı ışık. Adama yıldız çıkmış. Evet, adamların üstüne çıkıp böyle bekliyorsun. Bizim plan bu. Sonra adam ayaklarımızdan göremiyor. Adam da ayaklarımıza küfür ediyor.
Ya bu Squid Game'in parodisi bile çıktı, adamın kendisi çıkmadı. La Casa de Papel 5. sezona başladı. Bunlar daha 2. sezona başlamadı. Bunlar daha 1. sezonu bitiremedi. Ölürsem takviyemi veriyorum. Niye? Yani sensin arkamız Türk gücü. Ben bu hayatı zaten şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de ölürüz yani, sorun yok. Zaten ben bu hayatı kolaylıkla yaşıyorum. Hadi eyvallah koçum. Hadi eyvallah. Bismillah. Ben bu hayatı zaten kaybediyorum. Zaten ölmek için bir sebebimiz de var. O zaman ölelim hocam. Hocam bu sorucu hocam. Sorucu. Ha, biz nasıl kurtuluruz? Ne yapacağız? Geleceğiz buraya. Ne yapacağız? Sakalımızı, beyaz sakalımızı, bıyığımızı takacağız. Kameralara yalvaracağız. Kameralara böyle yalvaracağız. Lütfen bizi asker gönderin diye adam gibi yalvaracağız yani. Bu kadar hocam. Türk milleti yalvarmaz. Yalvartır. O yüzden yalvarmıyoruz. Savaşmaya devam abi. Türk milleti yalvarmaz, yalvartırır. Yallattırır. Yalatır yani. Adamlar nasıl yaladı gördün mü? Adamlar nasıl yaladı gördün mü Necmi abi? Aslında bu yoktu. İçimden geldi. Ben burada ölürsem tahviyemi size veriyorum. Adam öldü ya. En kötü dövüş oyunu ya. Ne yapacaksın? Ne dövüşüyorsun işte? Hayat son. Hayat öleceksek de ölelim yani. Bir sorun çok yani. Ben bu hayatı zaten şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de ölürüz yani. Biz Türk milletiyiz. İnsanlara yalvarmayız. Yalvarttırırız. Da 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 da. Adam ölüyor. Adamı son saniyede öldürdüler. Sizin var ya. Sizin geleneklerinizde ne vardır? Puh. Ehran sulandı.
Ben gidiyorum. Hacı yapma. Ben en önden gideceğim. Ya bunlar merdivenden falan çıkıyordu da o kadar parkur yapmıyorlardı ya. Yasa dediği düşünsenize. This much. Kazanırsam This much şarkısı yapıyorum. Arkadaşlar sakın pembe yerden gitmeyin yoksa ölürsünüz. Adamlar aşağı düşüp ölüyor pembe yerde. Bu adamın kuş kadar beyni var ama kafa büyük maşallah. Bu adamın kuş kadar beyni var ama kafa büyük yani maşallah. Bizim oğlan da daha yeni doğdu. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında bu yoktu. İçimden geldi. Ya aslında bu yoktu. Yoktu. İçimden geldi. Bismillah. İçimden geldi kız. Zaten bu hayatı ben şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de ölürüz adam. Bak arkadaşlar size bir hile göstereceğim. Burayı böyle geçiyorsunuz, tamam mı? Bak. Bak buradan böyle atlıyorsun hocam. Yürüyerek değil atlıyorsun. Yürürsen suda bir yer var hocam, oraya gidiyorsun. Ha, orada bir yer var. Ben bir keresinde düştüm. Suya değil de değişik bir yere geldim, anlamadım. Düşsek mi bir daha? Buradan düşsek herhalde itin oraya gideriz. İt dediğimde su palyaço. Herhalde itin yanına gideriz. Adam öldü. Ben bu hayatı zaten ölmek için yaşıyorum. Çekin bak, tüm takımı ben çekersem sizin puh, amın. Bismillahirrahmanirrahim. Bizimki su mor olan arkadaşlar. Biz kazandık zaten bu oyunu. Cam oyununda ne yapacağımı hiç bilmiyorum ama zaten ben ölürüm yani. En fazla ölürüz. Tüm takımı ben çekiyorum. %100 eminim. Tüm takımı ben çekmiyorsam ölürüm artık yani. Ben de bıraksam sıfır olur gideriz. Hocam öbür takımla ben yarışıyorum.
Ölürsem sizden bilirim. Bak bir bıraksak gideriz. 2, 1, 0. Bitti, bitti 0. Hayır. Atlayarak öldüm ya. Ben anlamadım. Atlayarak öldük yani. Atlayarak öldük, ben anlamadım ki. Hepsi ölecek bak. Hepsi teker teker ölecek. Laskopat da öldü. Sıra Fox TV'de. Hadi kızım. Bismillah diyerek atla kızım. İşe yarıyor. Hadi be kızım. Adamlar, zenginler final oyunu bekliyor. Siz ölüyorsunuz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.